İyi Gelir'in YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. 2026 geldi geliyor derken Ocak ayını geride bıraktık. Çok hızlı geçti Ocak. Çok da yoğundu gündem. Hem dünyada hem Türkiye'de, ülkemizde bir sürü gündem maddesini hep beraber konuştuk. En çok da neyi konuştuk derseniz altını ve gümüşü konuştuk. Her gün dedik ki rekor kırıyorlar, yine yükseldiler, işte tarihi rekorlar bunlar falan. Sonra bir anda dünya tersine döndü Cuma günü. Ayın son işlem günüydü Cuma ve birden çok hızlı bir geri çekilme oldu. Ben şimdi altın gümüş rasyosunu da ekrana yansıtayım. Hem onun üzerinden konuşalım hem de veriler üzerinden konuşalım. Altın, ons altın olarak baktığımızda 5680 dolara kadar çıkmıştı. Gümüş de galiba 130'ları falan görmüştü. Bugün baktığımızda ons altın 4780 dolar civarında. Gümüş de 83 dolardan işlem görüyor. Gümüş daha da düşmüştü Cuma günü, işte 75'lere kadar gelmişti. Bugün gümüşte bir değer artışı görüyoruz. Tekrar %3'lük bir toparlanma var ama altında öyle olmadı. Peki neden böyle bir sert düşüş oldu? Aslında bu işte hep bizim de içsel olarak düşündüğümüz, ya çok fazla yükseldi, buradan acaba bir kar realizasyonu gelir mi'nin piyasaya yansıması. Ama bu kadar bir günde ve bu kadar yüksek bir oranda düşmelerinin sebebi tabii bir yere dayanacaktı. O dayanak da şu oldu: Fed'in yeni açıklanan başkanı. Fed başkanı olarak Trump'ın daha böyle yumuşak bilinen, faiz indirimlerine daha yakın duracağı söylenen Kevin Hassett isimli Fed yetkilisi yerine onun adaşı Kevin Warsh seçildi. Bunu gene Trump seçti. Aslında bu Kevin Warsh'un daha böyle yüksek faiz politikasından yana olan, daha böyle sıkı para politikasını seven bir politikacı, daha doğrusu uygulamacı olduğu biliniyor. Merkez bankacı olduğu biliniyor. Fakat bir yandan da aslında Trump ile yakınlaştıktan sonra buralarda biraz daha yumuşamaya gidebileceği söyleniyor. Fakat yine de piyasa çok korktu. Dedi ki faiz indirimleri işte bizim tahmin ettiğimiz gibi gelmezse. Çünkü biliyorsunuz aslında Fed ben önümüzdeki sene 2026'da tek bir faiz indirimi yapacağım diyor olmasına rağmen piyasa hep 2-3 faiz indirimini fiyatlıyordu. İşte bunun çok iyimser olduğuna karar verip buradaki bu ön yargılarından vazgeçmiş oldular diyebiliriz. Böyle olunca hem Amerikan borsaları hem işte altın ve gümüşte çok hızlı düşüşler görmüş olduk. Ama öte yandan şunu da söyleyelim, Kevin Warsh bir yandan da Fed bilançosunun küçülmesi gerektiğini de savunuyor. Hatırlayalım, pandemi zamanında Fed çok para basmıştı, piyasaya çok fazla para salmıştı. Bu nedenle de bilançosu 4 trilyondan 9 trilyona kadar büyümüştü. Şimdi yavaş yavaş o piyasadaki parayı çekmeye uğraşıyordu Fed. Bunu Warsh bir şekilde sürdürecek gibi de gözüküyor. Bu da piyasa açısından aslında olumlu karşılanıyor.
Altın ve gümüş rasyosunu ekranda görüyorsunuz. Yani çok düşmüştü aslında, 50'lere kadar düşmüştü ve tarihi dip seviyelerde bu. Şimdi bu düzeltmenin arkasından gümüş altına göre daha fazla değer kaybettiği için tekrar 65'e yaklaştı diyebiliriz altın gümüş rasyosu. Burada yine aslında dip seviyelere yakın olduğunu söyleyelim. Altının önü gümüşe göre daha açık olduğunu da dile getirelim. Evet, son bir aylık getirilerine baktığımız zaman yine de çok güzel getiriler var. Yani cuma günkü düşüşe rağmen ilk 5'teki altın fonuna baktığımız zaman %27'ler en yüksek getiriler, en düşüğü ilk 5'tekinin %21. Altın fonlarının ortalaması da Ocak ayında %19 olarak gerçekleşmiş. Gümüş fonları bundan da iyi. Onların ortalaması %38. İlk 5'e baktığımız zaman en yüksek getirinin %42 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yatırımcılarına altın ve gümüş fonları çok güzel getiriler sağladılar son bir ayda baktığımızda. Bir de son bir haftalık getirilerine bakalım ve buradaki istatistiklere bakalım. Son bir haftada altın tabii cuma günkü düşüşle beraber 4.4 değer kaybetti. Altın fonlarının 39'unun ortalaması 5.78, gümüş fonlarının da 3.30 olarak gerçekleşti. En yüksek getirili altın fonu FAV kodlu fon, %8'lik bir haftalık getirisi var. En düşük getiri de FAK kodlu fon %0.34. Gümüş fonlarında en yüksek getiri QNB'nin FMG'sine ait 6.77, en düşüğü de TEB'in GMC'si 1.9'luk bir getiri oluşmuş. Kıymetli maden fonlarına bu hafta nakit girişleri olmuş, net girişler olmuş. Nette 8.7 milyar girmiş, altın katılım fonlarına 4.5 milyar girmiş ve altın ETF'lerine de ülkemizde 4,25 milyar liralık bir giriş olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradan sizinle beraber ne tarafa doğru gidelim, neye bakalım diyecek olursanız, isterseniz Amerika tarafıyla devam edelim. Biraz orayı konuşuyorduk altın ve gümüşle bağlantılı olarak. Tabii bir yandan da altın ve gümüşü ayakta tutan şey bu küresel krizler, jeopolitik krizler, İran'la ABD arasındaki gerilim sürüyor. Geçtiğimiz hafta sonu işte acaba Amerika pazar sabahı İran'a saldıracak mı söylentileri vardı ama gerçekleşmedi. Bir yandan da Trump İran'ı taviz vermeye zorluyor. Tabii böyle bir saldırı olması durumunda, yani Amerika'nın İran'a saldırması kıymetli madenler açısından iyidir. Buraya talebi arttırır ama bizim borsamız açısından çok da iyi olmaz. O nedenle tabii ki zaten savaşın iyi bir şey olmadığını da her zaman insanlık açısından da biliyoruz. Böyle bir şeyi tabii ki de dilemiyoruz. Şimdi buradan sevgili izleyicilerimiz Borsa İstanbul tarafına geçelim. Borsa İstanbul gerçekten son 29 yılın en güçlü yıl başlangıcını yaptı. Ocak ayında BIST 100 endeksi %23'e yakın bir değer kazandı. Yılbaşından bu yana baktığımızda da yabancıların hisse portföyünün 1 milyar dolara yakın artması aslında borsadaki yükselişin bir hani nedeni olarak söyleniyor. Dolayısıyla yabancı yatırımcının girmesi bu anlamda çok bizim için kıymetli oldu. Tabii bu hızlı ve kuvvetli yükselişin ardından kısa vadede zaman zaman kar realizasyonları gelebilir. Keza bugün de zaten BIST 100 endeksinde bir gerileme görüyoruz. Burada kar realizasyonları olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bizde tabii özellikle bizi bu hafta etkileyecek unsurlardan bir tanesi yurt dışı. Yurt dışında bu altına, gümüşe, değerli metallere gelen satış, aynı zamanda teknoloji hisselerine de bir satış geldi. Bu da bize borsamıza olumsuz bir şekilde yansıyabilir. Bir yandan da bu hafta yarın bizde enflasyon verisi açıklanacak. Enflasyonun yüksek gelmesi bekleniyor biliyorsunuz. Bugün İTO'nun İstanbul enflasyonu açıklandı ve %4,56 geldi. Beklendiği gibi yüksek bir enflasyon geldi. Akbank Ekonomik Araştırmaların sizinle tahminini paylaşmıştım. 4,54 bekliyorlar onlar da Türkiye'deki tüketici enflasyonunu. Yarın saat 10'da açıklanacak. Bu da tabii ki BIST 100 üzerinde bir baskı unsuru oluşturuyor. Borsamızın düşmesine sebep oluyor. Yüksek gelecek olan enflasyon. Çünkü bu faiz indirim beklentilerini birazcık törpülüyor diye söyleyebiliriz. Bu hafta bizde bilançolar açıklanacak. İşte bazı bankaların, Akbank'ın, Garanti'nin, Yapı Kredi'nin, İşçi'nin, sigorta sektöründen Aksigorta'nın, Tüpraş'ın, TSKB'nin bilançoları bekleniyor. Dördüncü çeyrek bilançoları takip ediliyor olacak. Biz de buradan hemen bizdeki hisse senedi fonlarına bakalım. Borsa İstanbul'da işlem gören. BIST 100'ün bir haftalık getirisi 4,68 olarak gerçekleşti. Hepimizin alabildiği hisse senedi fonları 163 tane fonun ortalaması 4,58. Hisse senedi serbest fon 85 tane fonun ortalaması da 2,68 olarak gerçekleşmiş. En yüksek getirili hisse senedi fonumuz TEB'in YZH kodlu fonu %10,2 kazandırmış yatırımcısına. En düşük getiri de Nuh kodlu fonda Neo Portföy'ün, onda da eksi 0,48'lik bir kayıp var. Serbest hisse fonlarına en yüksek getiri HKM'de %11,44, en düşüğü de BMU'da %7,7'lik bir kayıp olmuş. BIST 100 üzeri getiri sağlayan fon sayısı 85, negatif getirili fon sayısı bu hafta 2. Serbest hisse fonları arasında BIST 100 üzeri getiri sağlayan fon sayısı 23, negatif getirili 10 tane fonumuz olmuş. Hisse fonlarına da para girişleri olmuş. 1,57 milyar lira hepimizin aldığı hisse senedi fonları, serbest fonlara da 0,69 milyar liralık bir giriş olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da şundan bahsedeceğim yayınımızı kapamadan önce sevgili izleyicilerimiz. Bu hafta da Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Euro geçtiğimiz haftalarda dolara karşı değer kazanmıştı. Parite şu anda 1.20 civarında.
Avrupa Merkez Bankası yöneticileri 1.20'ye kadar kura tahammül edebileceklerini ama fazlasının rekabet tarafında onları geriye düşüreceğini söyleyerek faiz indirimlerine biraz sıcak baktıklarını dile getirmişler. Dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası'ndan da bir faiz indirimi beklenebilir. Yani bu ay olmasa da önümüzdeki toplantıda böyle bir indirim Avrupa Merkez Bankası'ndan gelebilir. Çünkü dolara karşı euronun onlarda çok fazla değer kazanmasını istemiyorlar. İhracatları açısından böyle bir duruma çok da fazla sıcak bakmıyorlar. Bunu da dile getirelim. Sevgili izleyicilerimiz, hepinize çok güzel bir hafta diliyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.